Şimdi sırada Frontend CartController üzerinde çalışma konusu var. Hemen I D E'me geçiyorum ve controller'ımı bulup inceliyorum. Şimdi artık view diye bir kavram olmadığı için e, redirection da olmayacak. Şunu siliyorum. Index'e bakıyorum. Bu view döndürüyor. Bunu iptal ediyorum. Şuradan cart'ı bulmuş ve cart'ı göndermemiz lazım. Yani get or create dediği için e, null check durumuna gerek yok. Her türlü bir cart olacak elimde. E, return response diyorum. Şu aradaki fazlalıkları siliyorum. Tamam, indeksim oldu bu şekilde. Get or create cart zaten bu private şeye çıkmayacak. Servise çıkmayacak, sorun yok. Add dediğim zaman ne olacak? Cart'ımı alacağım falan filan, şunları şunları yapacağım. İş bittikten sonra da bir response döndürelim. Cart'ı alsın. Bakalım ne gönderecek. Hani cart'la birlikte details gelecek mi onu merak ediyorum. Hatırlayamadım. Tabi buradan şunu geri dönüş tipini kaldırmamız gerekiyor. Şuradan rahatsız oluyormuş. Efendim, en son ne var? Remove kısmı var. Cart details alacak. Delete ettikten sonra redirect response deyip cart'ı alıp şuradan details'ını çekelim. Son halini kullanıcıya gönderelim.
Cart details ve response olarak da bu data'yı verelim. Sanıyorum buradaki işimiz de bitti. Tabi burada önemli olan şey ne? Bu fonksiyonu, metodu trigger, trigger etmek için, çalıştırabilmek için buraya e, delete isteğinin gelmesi gerekiyor. Bunu da nereden bulacaktık? A P I P H P'ye gideceğiz. Sepetime dediğim zaman, get dediğim zaman index'e gidecek. Buraya, tamam, doğrudur. Sepet ekle dediğim zaman yine get'le yapmış bunu. Biz bunu post'a dönüştürmemiz gerekiyor. Cart controller'ın add'ine gidecek. Sil dediğim zaman delete isteği atmam lazım. Düzenledik. Satın al hadiseleri var. Bunlara sonra bakarız zaten. Bu arada iki ayrı private routes'umuz var ama şimdilik kalsın. Bunu neden böyle yapmışım hatırlayamadım. Cart controller'ı bir kontrol edelim. Sepetim dediğim zaman bir şeylerin gelmesini bekliyorum. Gönder diyorum. Beni login atmaya çalıştı. Demek ki önce login olmam lazım. Şuradan gidiyorum. Giriş yap diyorum. E-mail İlhan Mansız olsun. Password'üm de bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu nokta itibariyle bir sıkıntı yoksa bana bir ha, post yapacaktık, pardon. Siz söyleyin, token oluşturacak. Sepetimi çağırırken de burada authorization'a geleceğim. Bearer token kısmından Şuraya token'ı yapıştıracağım. Send diyeceğim. Hı. Bakın sepetim geldi. Cart nesnem, cart I D'm, user I D'm falan filan. Bir de bunun e, detayına da ihtiyacım var sanıyorum. Dolayısıyla şuradaki yapıyı aynısı gibi almam lazım. Bir kez daha. Ha, bakın cart var. Boş bir sepet var ama içi boş. Dolayısıyla bu bir sorun değil. Yani şu an çalışıyor. Peki ben buradan sepet ekle dediğim zaman bir ürün göndereceğim ve adet göndereceğim. Bu da nasıl gidecekmiş arkadaşlar? Post olacakmış. Sepetim ekle product. Benim productlarımda ne var acaba? Şimdi güzel soru. sekiz bin çalışıyor mu? Çalışmıyor. Neyse bir deneyelim bakalım. Hani hangi product var, numarası kaçtı? Bunu hatırlayamadım. <clears throat> Sepetim ekle slash bir. Bir de şuradan body'ye şey diyelim, quantity diyelim, adet. üç tane göndersin. Bir şey oldu şurada. Yani burası çalıştı en azından. Ama yanlış bir cevap tabi. Ben bunu şu şekilde alıyorum. Yanlış demeyeyim de eksik diyeyim. Cart üst tarafta var. Dolayısıyla şuna gerek yok. Şunu da cart'ın details olarak değiştir. Oldu galiba. Bir şey daha deneyelim. iki numaralı e, üründen de iki tane eklemiş olalım. Yeni bir cart ve details geldi ama details'ı eklemedi. Acaba ürünü bulamadığı için mi eklemedi?
Olabilir. Ben o zaman her ihtimale karşı projemi çalıştırayım. Şuradan Open Recent'ten, evet, bu projeydi. Doğru. bir ve iki numaralı ürünler. Peki acaba şu A P I P H P'mize baktığımızda bu proje değil. Allah Allah. Yanlışlıkla P H P Storm'u kapattım. Muhtemelen cart controller'da oldu arkadaşlar. Son testimizi yapalım. Şimdi tabii proje çalışmıyor. Dolayısıyla hata aldık.
Tamam, oldu. Şimdi tekrar bir denemek istiyorum. Ama tabii benim bunu debug modunda çalıştırmam lazım. Şimdi o uğraştıracak beni. Sepetim ekle ve burada bir product I D'si göndereceğim. Benim için add metodunu trigger edecek. Post isteğiyle çalışacak. Post e, A P I v bir sepetim ekle bir. Tam diyelim ki şunu göndermeyelim. Default olarak bir çalışsın. Şu an için muhtemelen token expire oldu mu? Bakalım. Cart I D üç, user I D falan filan. Hala aynı token'ı kullanabiliyoruz. Expire olmamış. Şu kısım çalışmıyor gibi. Workbench üzerinden bakmaya çalışacağım. Bu arada ben videoyu burada durdurayım. Çünkü uzun olacak gibi. Ee, bunu çözer, GitHub'a atarım. Oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.